İslam dininde Cuma günü, diğer günlerden farklı ve faziletli bir gün olarak kabul edilir. Bugünün önemi ve değeri Müslümanlar için oldukça büyüktür. İşte Cuma gününün neden önemli olduğu ve bugün de neler yapılması gerektiği ile ilgili bazı bilgiler. Cuma gününün önemi Müslümanların bayramı. Cuma günü, Müslümanlar için haftalık bir bayram olarak görülür. Bu nedenle Müslümanlar, Perşembe gününden itibaren bugüne hazırlanır ve ibadetle geçirirler. Toplu ibadet. Müslümanlar, Cuma namazı için camilerde toplanır ve toplu halde ibadet ederler. Bu, Müslümanların birlik ve beraberlik duygularını pekiştirir. Peygamber Efendimizin tavsiyeleri. Peygamber Efendimiz, Cuma gününde bol bol ibadet edilmesini ve bugüne özel olarak hazırlanılmasını tavsiye etmiştir. Bugün de boy abdesti alınması, ağız ve diş temizliği yapılması ve güzel koku sürülmesi gerektiğini belirtmiştir. Cuma günü yapılması gerekenler Cuma namazı. Müslümanlar öğle namazı ile beraber Cuma namazı kılarlar. Bu namaz toplu halde kılınır ve Cuma günü yapılan ibadetlerin en önemlilerindendir. Boy abdesti almak. Peygamber Efendimiz, Cuma namazına gelmek isteyen kimsenin boy abdesti almasını tavsiye etmiştir. Bu hem fiziksel hem de ruhsal temizlik anlamına gelir. Güzel koku sürmek ve temiz giyinmek. Cuma gününde Müslümanların en temiz kıyafetlerini giymeleri ve güzel koku sürmeleri tavsiye edilmiştir. Dua ve zikir. Cuma günü duaların kabul olma ihtimalinin yüksek olduğu bir gündür. Bu nedenle Müslümanlar bol bol dua eder ve Allah'ı zikrederler. Kur'an-ı Kerim okumak. Bu mübarek günde Kur'an-ı Kerim okumak çok hayırlıdır. Müslümanlar bugün de Kur'an-ı Kerim'den sureler okuyarak ibadetlerini yerine getirirler. Tövbe ve istiğfar. Cuma günü tövbe ve istiğfar kapılarının açıldığı bir gündür. Müslümanlar günahlarından tövbe eder ve Allah'tan bağışlanma dilerler. Cuma günü diğer günlerden farklı olarak af ve mağfiret kapılarının açıldığı, Müslümanların özenle hareket ettiği ve cuma namazı ile taçlanan kıymetli bir gündür. Bu mübarek günde yapılan ibadetlerin faziletleri büyük olup, edilen dualar kabul olmaya çok daha yakındır.